İyi bir lise kazanmanın en kolay yolu maydanoz.com.
Canlarım merhaba, ben psikolojik danışman Hüseyin Öztürk. Hadi gelin bugün hedeflerimizi küçülterek netlerimizi nasıl artıracağımızdan bahsedelim. Artık sınava şurada 4 aylık bir zaman dilimi kaldı. Aslında çok uzun bir zaman. Ta ki ne yaptığımızı bilerek ilerlersek tabii ki uzun bir zaman. LGS hazırlık bir yolculuk. Eylül ayından başlayıp Haziran ayına kadar geçen bir yolculuk. Bu yolculukta bazı istasyonlar var. Nedir bu istasyonlar? İşte girdiğiniz denemelerde almış olduğunuz sonuçlar. Şimdi daha önceki videolarda da bahsettim biliyorsunuz. Mart ayında gelmeniz gereken yere Aralık ayında gelme şansımız yok canlarım. Mutlaka belli bir terminde ve belli bir yolculuk süreçte devam etmemiz gerekiyor. Henry Ford'un güzel bir sözü var. Diyor ki dünyada her şeyi yapabilirsiniz. Dünyada hiçbir zor yok. Ta ki onu parçalara ayırırsanız. Yani siz modül modül haline getirirseniz, parçalara bölerseniz zor diye bir şey yok. LGS'de böyle bir sürü konu var. Aynen bir puzzle'ın parçaları gibi o konuları, o parçaları bir araya getirdiğinizde bir resim ortaya çıkıyor. Geleceğinizin resmi, hayal ettiğiniz okulun o resmi. Bu anlamda Şubat ayında ben daha bir sürü konu eksiğim var. Gelmem gereken yerde de değilim diyemeyiz. Sabretmemiz lazım, gayret göstermemiz ve daha da önemlisi bugünkü videonun konusu olan modül modül, parça parça ilerlememiz gerekiyor. Bunu bir örnekle açıklayayım. Ben 80 net hedefliyorum ve şu an itibariyle 60 netteyim canlarım. Arada 20 net var. Şimdi ben düşünüyorum ya ben bunu çok kapatamayacağım galiba. İşte çalışma tempom da düştü. Çok da canım istemiyor ki zaten hedef büyürse, aradaki fark açılırsa, makas açılırsa tabii ki bizim de moral motivasyonumuz düşer. Bunu ortadan kaldırmanın harika bir yöntemi var. Aynen Henry Ford'un dediği gibi lütfen parçalayın. Lütfen modül modül haline getirin. Şimdi neye ihtiyacın var senin? 20 neti. Kaç ayımız var? 4 aylık bir zaman dilimi var. Böl bakalım. 5 nete ihtiyacım var her ay. Ya benim demek ki Şubat ayında başından sonuna kadar 5 nete ihtiyacım var. Düşünsene 6 tane ders ve bir sürü konu var. Günde bir sürü soru çözüyorsun. Ya ben havada karada o 5 neti kazanırım. Şubat'ın başından sonuna kadar 5 net artırdığında, Mart'tan Nisan'a geldiğinde 5-5 gittiğinde senin 80'e ulaşmaman yani gerçekten içten bile değil. Yeter ki hedefi küçült. Canlarım lütfen yeter ki hedeflerinizi küçültün. Baktığında 20 görme. Baktığında o ay gerçekleştirmen gereken neti gör. Şimdi biz burada 5 dedik ama birçok öğrencimizin belki 3'e belki 4'e ihtiyacı var. Düşünsene ya, bir ayda 4 nete ihtiyacım var. Yani haftada bir tane net artıracaksın. Bir sürü konu gördüm. Haftada belki 1000-1500 soru çözüyorum. Orada bir tane net için. Bunu mutlaka yaparsınız. Yeter ki dediğim gibi puzzle'ın o parçasına odaklanın. Bütüne değil. Ben bu hafta ne yapmam lazım? İşte bir net artırmam gerekiyor veya ben bu ay 5 net artırmam gerekiyor. Sadece ona odaklanın. Ona göre çalışmanızı dizayn edin. Ona göre hızınızı artırın ki Tüm başarılı olan öğrenciler kendine bir ölçme değerlendirme sistemi oluşturmuştur. Bir yol haritası sunmuştur ki burada o çizelgeden bahsettim. Biraz sonra bunu nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Timeline teknikleriyle net artırma yöntemi. O başarılı öğrencilerin hepsinin bir yol haritası vardır. Der ki ben Eylül'de başladım şu noktadan. Buraya gelmem gerekiyor. Hangi ay nerede olmam lazım? Yani ben kalktım Ankara'dan İstanbul'a gideceğim. Ara istasyonların ne olduğunu bilmesi lazım. İşte Eskişehir'e geldiğinizde ya ben halen İstanbul'da değilim diyemeyiz ki. Yolculuk devam ediyor. Yeter ki adım at. İnsanoğlu nasıl ilerler? Nasıl hedefe ulaşır? Önce sağ ayağını atarsın, sonra sol ayağını atarsın. Bu devam ettiği müddetçe hedefe vardığını görürsün. Yeter ki durma, yeter ki hareket et, yeter ki bakma. Bunu yaptığın müddetçe biz hedefimize yavaş da olsa ulaşmış olacağız. Bu anlamda canlarım, şimdi ben sizlere bu tabloyu nasıl kullanacağınızdan bahsedeceğim. Lütfen Ocak ayı sonu itibariyle kaç net yaptığınızı bir görün, bir toplayın. Ben ortalama 55 net yapıyorum. Hedefinizi yazın. İşte hedefiniz kaç netse onu yazın. Sonra Şubat sonunda nereye, Mart'ta, Nisan'da, Mayıs'ta nereye gelmeniz gerektiğine odaklanın ve onları yazın. Göreceksiniz ki hedefinizi küçülttüğünüzde basit geldiğinde ya 4 net 5 net <laughs> gerçekten çok komik. İlerlediğinizi, motive olduğunuzu, sizi gaza getirdiğini ve ders çalışma istek arzusu uyandırdığını göreceksiniz. Zaten bu çizelgenin amacı o. Hedefi küçültmenin amacı o. İnsanoğlu gerçekleştiremeyeceği şeylerde kesinlikle harekete geçmez. Mesela ben size desem ki günde 50 sayfa kitap okuyun. Bunu yapma şansınız yok. Ama günde 3 sayfa kitap okuyun veya 2 sayfa dediğimde bunu her gün yaparsınız. Bizim için de önemli olan devamlı olması. Yani bir gün 1000-2000 tane soru çözüp diğer günler yatmanızın bir mantığı yok. Timeline tekniğiyle net artırmanın amacı da dediğim gibi hedefimizi küçülterek devam edip nihayetinde istediğimiz, ideal oluşturduğumuz, hayal ettiğimiz o liselere kavuşmak. Şimdi canlarım ben size bu tabloyu nasıl kullanacağınızı göstermiş olayım. Hadi. Evet canlarım, videomuzda da bahsettiğim gibi hedeflerimizi küçülterek netlerimizi nasıl artıracağız? Timeline tekniği ile netleri artırma yöntemi. Bu tabloya bu videonun açıklamalar kısmından da ulaşabilirsiniz. Hemen anlatayım. Benim hedefim A Fen Lisesi. Kaç nette alıyor? 80 nette alıyor diyelim. Şu anda Ocak sonu itibariyle kaç netim var? 60 netim var. Şimdi ders çalışmayan öğrenciler veya motivasyonu düşen öğrencilerimizin en büyük sorunu ya ben şu an 60 net yapıyorum, 80 yapma ihtimalim yok deyip maalesef azmini bırakması, sabretmemesi ve çalışmaması. Bu anlamda arkadaşlar biz ne dedik? Lütfen parçalayın dedik. Yani 20 nete ihtiyacım var. Benim 4 ayım var. Dolayısıyla benim her ay 5 nete ihtiyacım var. Değil mi?
Yani senin odaklanman gereken Şubat sonu itibariyle 65, Mart sonu itibariyle 70, Nisan'da 75, Mayıs'ta 80 net. Benim her ay odaklanmam gereken artı 5 net. Bak gerisini düşünme. Şu bölüm seni ilgilendirmiyor. Eğer ben bir ayın sonunda 65 nete ulaşmışsam gerçekten sen hedefini gerçekleştirmişsin demektir. Hedefinizi küçültün, bölün. Sadece puzzle'ın o parçasına odaklanın. Dediğimiz gibi bir ay içerisinde göreceğiniz o kadar konuyla ve çözeceğiniz o kadar soruyla beraber 5 net artırmama imkanınız yok. Yani şunu demek istiyorum canlarım, ağır ağır acele edin. Yürürseniz, küçük dahi olsa, minik dahi olsa yürümeye devam ederseniz hedef yakındır. Ama yok, bakmaya devam ederseniz tabii ki hedef sizden uzaklaşacaktır. Hadi bakalım canlarım. Şimdilik zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun.